Merhabalar, ben Alper Saldıran, oyuncuyum. Çocukluğumdan beri müziğe karşı durduramadığım bir ilgim var. Birçok enstrüman çalmayı denedim. Ve sonunda enstrümanımı buldum, ses telleri. Şarkı söyleme sanatıyla tanıştıktan sonra tamam dedim. Ve artık bir hayalim var, konser vermek. Ancak bu o kadar kolay değil. Müziği derinlemesini öğrenmek istiyorum. Yanımda Murat Cem Orhan var. Müzik nedir maestro? Alper, müzik insanların duygu ve düşüncelerini sesle aktardıkları bir dil, bir sanattır. Müzik yapmış oldun mu? Hayır, sen şu anda ses çıkartmış oldun. Ses bir hareketin ürünü. Hareket eden cisimler titreşir ve ses dalgaları yayarlar. Dünyanın sesi do diyez mesela. Ama seslerin düzene girmesi lazım bizim ona müzik diyebilmemiz için. Oldu mu? Hayır. Sen şu anda ritim yapmış oldun. Sesleri zaman içerisinde belli aralıklarla serpiştirdin. Ritim müziğin üç temel unsurundan bir tanesi. Ses var, ritim var, armoni var. Ritim o kadar önemli bir unsur ki ses ve armoni olmadan müzik olur ama ritim olmadan müzik olmaz. Düşün ki biz annemizin karnındayken ritimle tanışıyoruz aslında. Onun kalp sesini duyuyoruz. O zaman ilk duyduğumuz müzik annemizin kalbinin sesi. Vur bir dört dörtlük. beraber müzik yapmış olduk. Enerjimiz de değişti. Tabii ritim bizi motive etti. Ritmin böyle motive eden bir özelliği var. Düşünsene ordular bir yerden bir yere yürürken ritim eşliğinde yürürlermiş. Peki ritim kelimesinin kökeni nedir? Ritim dilimize Fransızcadan geçmiş bir kelime. Fransızca'ya da Antik Yunancıdan, Reo kelimesinden türeyerek gelmiş bir kelime. Reo ne demek? Akmak demek Reo. Üç unsurdan bahsettik. Üçüncü unsur, armoni nedir? Armoni. Armoni sana duyurmam lazım, çalmam lazım. Armoni aslında uyum demek. Biz Sesleri kalınlık, incelik özelliklerine göre arka arkaya dizdiğimizde bir melodi oluşturmuş oluyoruz. Bak mesela. Bu bir melodi. Bu melodiye eşlik edecek diğer seslerin birbirleriyle olan uyumlarına da armoni deniyor. Bak şimdi. gördün mü? Diğer seslerle bu ezgiye eşlik ettim bir uyum içerisinde. Fakat armoni daha derin bir konu. Bunu sana detaylarıyla anlatacağım ben. Müzik ilk ne zaman ortaya çıkmış peki? Müzik insanoğlunun var olduğu günden beri var. Mağara duvarlarındaki resimlerden bunu takip edebiliyoruz. Ya da elimizde çok çok eski dönemlere ait bir takım enstrümanlar var. O enstrümanlar hala elimizde var mı? Var. Hayvan kemiğinden flüt yapmışlar mesela. Peki ilk yazılı nota nerede bulunuyor? Elimizdeki en eski nota e, M.Ö. önce 14. yüzyıla ait. O da Suriye'nin kuzeyindeki Ugarit antik kentinde bulunmuş bir nota. Müzik kelimesinin kökeni nedir? Aa, müzik kelimesi antik Yunan'da 9 tane peri vardır. İlham perisi. Bunlar sanatla ilişkilendirilir. Ve onların ismi Muse'dur. Müzik de Muse'lara yaraşır anlamında. Peki bu notalar nereden gelmiş? Nasıl bulunmuş? Yani notalarda o da varlar. Biz sadece isim vermişiz onlara. Şu bugün kullandığımız isim ise Guido Lorenzo isimli 11. yüzyılda yaşamış bir papazın verdiği isimler. Benim bunları bir not almam tamam. lazım. Tamam. Müzik. Ses. Ritim. Armoni. Ses. Dünyanın dönme sesi. Do diyes. Ritim. ilk duyduğumuz müzik. Annemizin Kalbinin sesi. Armoni. Uyum. Çok iyi anlamadım. Müzik. Her zaman vardı. Bana tavsiyen var mı? Var. Sanat tarihini okumanı öneriyorum biraz. Bir de ilk çağ uygarlıklarının müziklerine bakarsan çok iyi olur. Anladık mı şimdi müziği? Ya öyle o kadar kolay değil canım. Çabuk öğreniyorsun ama. Yani nihayetinde üstüne konuşmamız gereken daha çok şey var. Ya şu armoniyi bir türlü anlayamıyorum Sabret. Ya. Öğreteceğim. Sabret.